Herkese selamlar. Bigger Bass Bonanza oyunuyla sizlerle beraberiz. yirmi dört bin lira bir bakiyemiz var. Bunu sizlerin eşliğinde katlamaya çalışacağım dostlarım. Haydi bakalım startımızı verelim. <clears throat> Şöyle bir yetmiş ikilik betten startımızı verip turbo spinimize başlayalım. Haydi bakalım kazamız mübarek olsun. yetmiş iki liradan güzel bir bete girersek güzel bir kazanç elde ederiz. Dostlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çekilişlerimiz başlayacak. İlerleyen tarihlerde kitlemiz oturduğu zaman yorumlara ayrıca Papara Payfix numarası bırakmayı da unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar bu videomun altına elli tane yorum gelirse on kişiye biner T L dağıtacağım. Çok güzel üç bin altı yüz lira aldık buradan. elli tane yorum gelirse on kişiye biner T L atacağım. Bilginiz olsun. Yorumlara Papara Payfix bırakmayı unutmayın. elli yoruma on kişiye biner T L, yani toplamda on bin T L dağıtım yapacağım. elli adet yorum gelirse ve yorumlara Papara Payfix bırakmayı unutmayın. elli tane yorum gelirse dağıtımlara başlayacağız arkadaşlar. Bu arada yirmi iki bine kadar geriledik. Büyük çapka çekilişlerimiz de olacak. Bizleri takipte olmanız yeterli. Bu arada seksen dörtlük betten devam ediyoruz. Umarım güzel bir ödeme yaparsın bizlere. Bigger Bass Bonanza. Şöyle bir betimizi doksan altıya çıkaralım. Oyunu otomatiğe aldım. <clears throat> Umarım kazançlı çıkarız dostlar bu oyundan. Bu arada dostlar doksan altı T L'den scatter'ımıza girdik. Umarım güzel bir kazanç alırız buradan. Haydi bakalım. Haydi Hasan dayı. Seni bekliyoruz. Arkadaşlar çekilişlerimiz başlayacak. Kitlemiz oturduğu zaman onun için kanalımızı takipte kalın. Dostlar aynı zamanda yüz T L deneme bonus veren siteyi de yorumlara bıraktım. Bak Balıkçı Hasan geldi ama boşa geldi. Yapma bunu Hasan dayı. Çok güzel bir betten girdik. dört yüz seksen nedir be abi? Yüksek balıklar atman gerekiyor senin bizim kazanabilmemiz için.
Buradan ne verdi? Fena değil arkadaşlar. dört bin otuz iki lira da buradan aldık. Bir balıkçı Hasan daha gelirse uzatmalara gideceğiz. Geldi. Çok iyi. X iki free spin'e giriş yaptık arkadaşlar. doksan altı T L'lik bir betten. X iki önemli olan. Buradan güzel bir şey öderse zaten güzel bir ödeme yaparsa bizler için çok iyi olur. Arkadaşlar yorumlara elli tane yorum gelirse on kişiye bin T L dağıtıyorum. Çekilişlerimiz bu şekilde devam edecek. Aynı zamanda bu dağıtımların dışında da üç yüz seksen dört lira aldık bu arada. Ee, büyük çekilişlerimiz de olacak. Onun için bizleri takipte kalın. Ayrıca güvenilir siteleri yorumlara bıraktım arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlarımız oradan oynayabilir. bin dört yüz kırk iki ile çarptı. iki bin sekiz yüz seksen lira aldık buradan. Aynı zamanda arkadaşlar bıraktığım sitelerde yüz T L deneme bonusu ve iki yüz adet bedava free spin mevcut. Şansınızı denemek isterseniz tabii ki. <clears throat> yedi bin dokuz yüz altmış sekiz. Sonda bari bir şey ver. Maalesef vermedi arkadaşlar. Ama başladığımız kasanın üstünde devam ediyoruz. Haydi bakalım doksan altıdan devam. Scatter geldi. Oyunumuz çok açık, çok güzel. Haydi bakalım. Hasan dayı yirmi yedi bin altı yüz on iki lira zaten artıdayız. Şuradan güzel bir ödeme ver bizlere. Çıldıracak şekilde. Gelmen lazım artık oğlum. yüz doksan iki nedir be abi? üç beş milyar da olsa vermen gerekiyor bize buradan. <clears throat> Haydi bakalım. Arkadaşlar elli tane yoruma on kişiye biner lira dağıtım yapacağım. Haydi oğlum yapma bunu be. Yapma bunu be. İki balıkçı Hasan gelir mi? Çok güzel bir tane geldi. Abi bari burada gel burada ver. Bak öbür spin ödeme yapmadın. Çok güzel arkadaşlar. Gene eksi ikiye girdik. Oyun bugün arkadaşlar hissettiriyor kazandıracağını. Fakat güzel bir ödeme yapmıyor. Çok güzel. X ikiye de bir tane Hasan dayı aldık. bin sekiz yüz yirmi dört liramızı da aldık. Zaten artıdayız. Çok iyi. iki bin yüz on iki lira ödedi bize buradan. X ikiden çok umutluyuz. Hasan dayıcım yollar mısın lütfen? Çarpanlar yollarsan çok iyi olacak. <clears throat> sekiz spinimiz var. Umarım boş geçmezsin.
Süpersin Hasan dayıcım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. üç bin iki yüz altmış dört lirada buradan Mega Win'i almış olduk böylelikle. altı tane spinimiz var. Haydi oğlum iki Hasan dayıya daha bir X üçe gidelim. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha gelirse ödeme ufak ama X üçe giriş yapacağız. Umarım gelirsin. dört spinimiz mevcut. Gözlerimiz yollarda kaldı. <clears throat> Yapma bak, şuraya gelseydin çok iyi olacaktı. Abi son bir tane lütfen. Çok iyi arkadaşlar, X üçe girdik. Ayrıca buradan da X ikiden de iki bin yüz on iki lira aldık. Çok güzel. Toplamda ne oldu? dokuz bin yedi yüz doksan iki lira ve X üç arkadaşlar yirmi yedi bin altı yüz on iki lira da kenarda mevcut. Çok iyi. bin dört yüz kırk da böyle aldık. Çok güzel oldu. dokuz tane spinimiz daha var. X üçe çok güzel paralar ödeyebilir Hasan dayı. Çünkü doksan altı liralık bet ufak bir bet değil. Haydi Hasan dayı lütfen yüksek bir şey at, ne olur. Ne olur sen, sana güveniyorum. Olur, olur, olur. Çok güzel. Hatta X üç çok iyisin be. Çok iyisin Hasan dayıcım. Çok teşekkür ediyorum. Yapıştır yes. altı spinimiz daha var. Maalesef ufak atıyor. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. yirmi bini kurtardık şimdiden. E haydi. Arkadaşlar maalesef boş geçiyoruz. Sonda bir şov olur mu? Sonda bir şov olur mu Hasan dayımızdan? Arkadaşlar vermese de çok güzel para. Ama ben devam edeceğim. Şöyle kırk yedi bin altı yüz yirmi sekiz liraya kadar yükseldik. Aslında devam etmesek iyi olur ama e, devam edelim. <clears throat> Abi betimizi biraz düşürelim. otuz altıya düşürelim. Oyun algoritmasına göre hareket edelim. Haydi bakalım. Şurada da bir şeyler verirsen alıp kaçacağım abi. Daha önce verdin. Şu kasa bir yüz elli iki yüz lira görse yemin ederim başka bir şey istemem. Arkadaşlar size sözüm olsun. Bu kasa yüz elli iki yüz lira görürse on kişiye biner T L dağıtacağım demiştim.
Birer buçuk lira veririm bu sefer eğer ki gelirse. Umarım altmış liralık beti alıyorum. Arkadaşlar bu kasa yüz, yüz veya yüzün üstüne gelirse on kişiye birer buçuk lira para dağıtacağım. elli tane yorum gelirse yorumlara tabii ki. Kitlemiz oturduğunda da çekilişlere başlayacağız. Bu arada altmış liralık betten devam ediyorum. dört tane scatter geldi. Aman Allah'ım neler oluyor. dört tane scatter, on beş tane free spin arkadaşlar. Şimdi startımızı verelim bakalım. Hasan dayıcım boş geldi olsun. on dört spinimiz daha var. Haydi bakalım. Buradan bir sürpriz çıkabilir mi ortaya? Arkadaşlar yorumlarda kendimizi belli edelim. Hasan dayı geliyor ama boş geliyor. Burada ödeme yapman gerekiyor Hasan dayıcım. Boş geçti gene. Yapma şunu işte. İki Hasan dayı daha gelip X ikiye girersek şuradan var ya, bu sefer güzel bir ödeme yapacak gibi hissediyorum. altı yüz lira. Olsun. Bir tane daha Hasan dayı gelirse X ikiye giriş yapacağız. Umarım gelirsin Hasan dayıcım. Çok iyi arkadaşlar, X ikiye giriş yaptık ve bin iki yüz lira da buradan almış olduk. Zaten kasamız artı da ne gelirse kar. üç tane spinimiz var. Hasan dayı bir tane gelirse en azından X üçe doğru yolculuğumuz olur. X ikimiz zaten garanti. Arkadaşlar X ikide asıl şov X ikide, haydi bakalım. Şuradan da vuralım, alalım gidelim. Çok iyi. bin altı yüz seksende buradan ufak ufak topluyoruz arkadaşlar. Çingen işi. üç bin altı yüz doksan lira ödedi buradan bizlere. Çok iyi. İki tane Hasan'ımız geldi. Arkadaşlar X üçe mi gidiyoruz yoksa? Yemin ediyorum nefesim tutuldu. Buradan da güzel bir tutar aldık. bin sekiz yüz otuz lira gibi. X üçe gidiyoruz. Bir Hasan dayı daha gelirse X üçe girersek o zaman paranın anasını ağlatırız. Umarım gelirsin. Haydi Hasan dayıcım. Boş geçiyoruz. Lütfen dört spinimiz var. Bir Hasan dayıya çok güzel şeyler olabilir. <clears throat> altmış liralık bet de güzel bir bet. Çok iyisin. Çok iyisin. iki bin kırk lira da buradan geldi ve X üçe giriş yaptık. Arkadaşlar bence bu el vurgun eli. Totem yapıyorum. Çok iyi.
Buradan ne aldık? Of, yapıştır gelsin be. Yapıştır gelsin oğlum be. Toplam on iki bin dokuz yüz altmış lira aldık. Ve daha bir X üçümüz var. X üçümüzde ben şov bekliyorum. Umarım X ona kadar da gideriz. Güzel bir ödeme alırız. Boş geçmemen gerekiyor Hasan dayıcım. Çok iyi. Arkadaşlar buradan da güzel bir kazanç. üç bin altmış lira geldi buradan bize. Haydi bakalım. Nefesleri tuttuk arkadaşlar. Gelecek kazancı bekliyoruz. Haydi bakalım. Çok iyi. Arkadaşlar bir tane daha gelirse ilk son. Lütfen Hasan dayı bir tane daha gel. Arkadaşlar inanamıyorum. X ona giriş yaptık. İşte bu. Arkadaşlar vurgunun büyüğü X onda olsun. Lütfen rica ediyorum. Süper bin üç bin dört yüz elli de buradan aldık. Haydi Hasan dayıcığım. Boş geçsen ne olur. X on'la ödeme yaparsan bize tadından yenmez. Büyük ödülü alırsak altmış liradan çok güzel bir tutar yapıyor. Çok güzel. Buradan da bir ödememiz var. üç bin altmış lira gibi bir ödeme de buradan geldi bizlere. Çok güzel. yirmi beş bin elli lirayı şimdiden aldık. Uf, nefesler tutuldu arkadaşlar. İlk sondaki kazancı bekliyoruz. Tabii ki Hasan dayımız gelirse kasamız direkt yüzleri iki yüzleri görecek. Ah be. yedi spin var. Bir tanesini dolu geçirsen yeter. Çünkü alacağımızı zaten aldık. Arkadaşlar dört bin iki yüz lira aldık ama maalesef ufak attı. Yapıştır gelsin oğlum be. Yapıştır gelsin be. Hasan dayıcım neler yapıyorsun? beş bin de buradan mı geliyor? dokuz bin lira. on numarasın. beş yıldızsın Hasan dayıcım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. bin beş yüz lira on kişiye dağıtacağım. elli tane yorum gelirse. Yorumlarda kendinizi belli edin. Buradan da bir combo var. on dört dört yüz çok güzel. Körün istediği bir göz. Allah verdi iki göz. Kasamız yüz bin liraya yaklaştı galiba. Arkadaşlar yorumlara abanmayı unutmayın. on kişiye bir buçuk lira dağıtacağım. Şöyle bakalım kasamız ne oldu. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim şimdiden. Ufaktan bir çevirme yapsam mı yapmasam mı diye kararsız kaldım. Arkadaşlar elli tane yorum gelirse on kişiye bir buçuk lira dağıtacağım. Papara Payfix bırakmayı yorumlara unutmayın. doksan dokuz bin yedi yüz sekiz lira paramız kaldı. Şimdi devam edersem bu gider. Çok güzel tutara çıktık. yirmi lira küsürlü paralardan. Beni izlemiş olduğu için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.